Selam dostlar, İslami Mucizeler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün, insanlık tarihinin en eski ve en dokunaklı hikayelerinden birini keşfedeceğiz. Habil ile Kabil'in trajik öyküsünü. Bu hikaye, sadece iki kardeşin mücadelesini değil, aynı zamanda insanın içindeki iyi ve kötünün savaşını anlatır. Kabil'in kıskançlığı ve Habil'in masumiyeti bizlere derin dersler sunar. Şimdi, bu dramatik ve öğretici hikayeye birlikte adım atalım. Hazreti Adem ve Hazreti Havva, cennetten yeryüzüne indirilip dünya hayatına alışmaya çalışırken, Allah onlara çocuklar bahşetti. Habil ve Kabil, bu çocuklardan ikisiydi. Habil, sakin ve itaatkar bir ruh taşırken, Kabil daha hırslı ve kıskanç bir karaktere sahipti. İki kardeşin hayatı, ilk başta sıradan görünse de, kader onları büyük bir sınavın içine çekecekti. Zamanla Habil ve Kabil büyüdüler ve kendi yollarını seçtiler. Habil çobanlık yaparken, Kabil çiftçilikle uğraşırdı. Bir gün Allah'a kurban sunma vakti geldi. Habil, Allah'ın rızasını kazanmak için sürüsünün en güzel ve sağlıklı hayvanını seçti. Kabil ise ürünlerinin en kötü ve değersiz olanlarını sundu. Allah, Habil'in samimi kurbanını kabul etti, ancak Kabil'inkini reddetti. Bu durum, Kabil'in içindeki kıskançlık ateşini körükledi. Kabil, Allah'ın Habil'in kurbanını kabul etmesini hazmedemedi. İçindeki kıskançlık ve öfke, onu karanlık düşüncelere sürükledi. Habil'in masumiyeti ve Allah'a olan yakınlığı, Kabil'in gözünde onu bir düşman haline getirdi. Kabil'in zihninde kardeşine karşı derin bir nefret filizlenmeye başladı. Kardeşinin başarısı ve Allah'ın ona olan sevgisi, Kabil'in gözlerini kör etti. Kabil, içindeki bu zehirli duyguları daha fazla bastıramadı. Kardeşi Habil'i öldürme kararı aldı. Bir gün Habil'i tenha bir yere çağırdı. Kardeşi, Kabil'in içindeki kötülüğün farkında olmadan ona güvenle yaklaştı. Ancak Kabil'in gözlerinde bir parıltı vardı. Bu parıltı, Habil'in sonunu getirecekti. Kabil, Habil'e yaklaşarak onu aniden yere serdi. Habil, kardeşinin gözlerindeki öfke ve kıskançlıkla karşılaştı. Kabil, bir taş alarak Habil'in başına vurdu. İlk kan yeryüzüne döküldü. Habil, kardeşinin elleriyle can verdi. Bu, insanlık tarihinin ilk cinayeti ve yeryüzündeki ilk kan dökülmesiydi. Kabil, kardeşinin cansız bedenine bakarken içinde derin bir pişmanlık ve korku hissetti. Ne yapacağını bilemez haldeydi. Allah, Kabil'e bir karga gönderdi. Karga, toprağı eşeleyerek başka bir karganın cesedini gömdü. Bu, Kabil'e kardeşinin cesedini nasıl gömmesi gerektiğini öğretti.
Ancak Kabil'in kalbindeki pişmanlık bu suçun ağırlığını hafifletemedi. Kabil, kardeşinin cesedini gömerken gözyaşlarına boğuldu. O an yaptığı hatanın farkına varmıştı. Ancak iş işten geçmişti. Kabil, hayatı boyunca bu pişmanlıkla yaşamak zorunda kaldı. Kardeşinin ölümünden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Kabil'in hayatı sürekli bir kaçış ve huzursuzluk içinde geçti. İçindeki vicdan azabı ona her anını bir kabus gibi yaşattı. Allah, Kabil'in bu korkunç suçunu cezasız bırakmadı. Kabil, yeryüzünde lanetlendi ve huzursuz bir yaşam sürmeye mahkum edildi. Kabil'in bu trajik sonu, insanlığa büyük bir ders olarak kaldı. Kıskançlık ve öfkenin nasıl yıkıcı sonuçlara yol açabileceğini gösterdi. Kabil, hayatının geri kalanını pişmanlık ve yalnızlık içinde geçirdi. Hiçbir yerde huzur bulamadı. Her anında kardeşinin kanı üzerinde taşıdığı suçluluk duygusu onu takip etti. Habil ve Kabil'in hikayesi bizlere derin dersler sunar. Kıskançlık ve öfke, insanın kalbinde büyüdüğünde yıkıcı sonuçlar doğurabilir. Habil'in masumiyeti ve Kabil'in kıskançlığı, Allah'a olan bağlılık ve samimiyetin önemini vurgular. Bu hikaye, insanlık için bir ibret ve uyarıdır. Allah'ın huzurunda dürüst ve samimi olmanın, kalbimizi kötü duygulardan arındırmanın ne kadar önemli olduğunu bizlere öğretir. Bu tür içeriklerle daha fazla bilgi ve ilham almak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İslami Mucizeler kanalımızda sizlerle birlikte nice hikayeleri paylaşmak için sabırsızlanıyoruz. Bu arada merak ettiğiniz bir hikaye varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlarınız ve destekleriniz bizim için çok değerli. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.